Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Öykü PK XD. Bugün sizlerin bana acayip fazla sormuş olduğunuz soruyu cevaplayacağım. Daha önce bununla ilgili video çekmiştim ama hala soran çok kişi olmuş. Ben de o videodaki açıklamamın yeterli olmadığını düşündüğüm için tekrardan çekmeye karar verdim. Normalde video konum farklıydı fakat bunu çekmek istedim çünkü siz gerçekten çok istiyordunuz. Bugün niye kreatör olmadığımı cevaplayacağım arkadaşlar. Aslında neden kreatör olamadığımı ben de bilmiyorum ama artık tahminlerim var. Bunlardan biri mi bilmiyorum. Çünkü PK XD'nin kreatör olmak için koydukları bütün şartları karşıladığımı düşünüyorum. Fakat bir şey hariç. Yaşım tutuyor. Ailem YouTube kanalımı zaten biliyor arkadaşlar. Teyzemle video çektim. Eğer ailem YouTube kanalımı bilmeseydi çoktan fark etmezler miydi sizce? Videolarım tutuyor, abone sayım tutuyor. Ben şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani kreatör olamayacağım diye bir şey yok. Hiçbir zaman pes etmememiz gerekiyor. Ben uğraşacağım arkadaşlar. Belki de bu aralar çok aktif olamadım. Ve belki de daha aktif olmamı istiyorlar. Ya da benim yaptığım bir yanlış var ve ben bunu fark etmiyorum. Eğer siz anladıysanız yorumlara yazın. Ama olacağımı düşünüyorum. Bu arada beni Yuni'den takip etmek istiyorsanız oyundaki adım OykPKX'de, numaram da 7666 arkadaşlar. Yani 7666. Şu an 13.500 takipçim var ve takipçi sayımı 20.000'e ulaştırmak istiyorum. Şimdi ise neden kreatör olmak istediğime geçelim. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir soru. Kreatörlüğü gerçekten kreatör olmuş ve kötü yöne kullanmış bir insan yok. Çünkü PK XD gerçekten kreatör. Arkadaşlar kreatör olmak çocuk oyuncağı değil. Oyunu temsil etmen gerekiyor. Çünkü PK XD oyunu büyük bir oyun arkadaşlar. Ve oyunun kreatörlerinin de bu dengeyi bozmaması lazım. Oyunu kötülememeleri lazım. Çünkü niye öyle birini seçsinler? Ya ben olsam benim oyunumu düzgün reklamını yapamayan insanları seçmezdim arkadaşlar. Yani siz seçer miydiniz? Yorumlara onu da yazın. Ve ben şu yüzden kreatör olmak istiyorum arkadaşlar. Hem PK XD'yi daha iyi tanıtabilmek için elimden gelinceye kadar tanıtmak istiyorum. Oyundaki şeyleri satın alıyorum ve ben yine de daha iyi tanıtmak için kreatör olmak istiyorum. Ayrıca kreatör olmak çok güzel bir özellik arkadaşlar. Yani düşünsenize oyunda kreatörsünüz.
Oyundaki şeylerin bedava gelmesi için istemiyorum ben bunu. Gerçek. Çünkü zaten kendim alabiliyorum. Gerçekten başardığımı görmek için kreatör olmak istiyorum. Kendimin başardığını görmek beni çok mutlu eder. Yani oyundaki şeyler bana bedava gelmiş, gelmemiş. İsmimin sarı olması tabii ki de çok güzel bir şey. Bunu da istiyorum. Zaten bunu istemesem kreatör olmak niye isteyeyim ki? Uzun bir süre bununla ilgili video atmamayı düşünüyorum kreatör olana kadar. Çünkü ikinci kere cevapladım. Oyunda özel dünya açabiliyoruz. Şu anda da açabiliyorum. Ve ben size ekleyemesem bile siz beni arkadaşlar ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dünyayı özel dünya yapmadığım zamanlar birlikte oynayabileceğiz. Çünkü ben hepinizi arkadaşlar ekleyemiyorum. Çünkü 13.200 takipçim var. Ve yani ailem var arkadaşlar. 13.200 kişiyi ekleyemediğimden dolayı kreatör olmak da istiyorum. Çünkü siz gerçekten canlı yayınlarda özellikle benle oynamayı çok istiyorsunuz. Ve ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Bunlar için kreatör olmak istiyorum. Oyunu da en iyi şekilde tanıtabilmek istiyorum. Birçok kez bu oyunu bilmeyen kişilere oyunu öğrettim. Bazı kişiler oyunu bilmiyorlardı. Benden öğrendiler. Canlı yayınlarımda bu oyunun adı ne falan filan. Hatta oyunu senden öğrendim yazanlar bile oluyordu ve bu beni gerçekten mutlu ediyordu. Çünkü ben PK XD'nin reklamını yapmak benim hoşuma gidiyor. Ben PK XD'yi gerçekten uzun zamandır oynuyorum. Ve çok güzel bir oyun. Yani çocuklara da yönelik, büyüklere de yönelik bir oyun PK XD. Hiçbir kötü bir şey yok. Daha çok çocuklara yönelik bir oyun. Fakat oynayan büyükler de var mı? Var arkadaşlar. Fakat çok küçükler için buluyorsanız XDRP var arkadaşlar. O herkesin oynayabileceği çok eğlenceli bir oyun. Ben onu da oynuyorum. Ayrıca PK XD'nin içindeki eşyalar, sonra araçlar falan. Yani çok güzel ve çok uğraşılmış bir oyun arkadaşlar. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani çok güzel, hem oyunun kalitesi olarak, renkler olarak çok uğraşılan bir oyun ve ben PK XD'nin yöneticilerinin bu oyun için çok fazla uğraştıklarını düşünüyorum. Hem kreatörlerle ilgileniyorlar, hem oyun hesabında sıkıntı olanlarla ilgileniyorlar. Yani hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil. Oyunu biz sadece oynuyoruz. Onların reklamını yapıyoruz. Tabii ki de biz PK XD içerik üreticileri olarak çok uğraşıyoruz. Sonuçta video editlemesi olsun, çekmesi olsun, o çekmek için bir ortama girmen lazım. Sessiz bir ortamının olması gerekiyor. O da çok zor. Fakat şunu diyeyim ki bir gün herkes emeğinin karşılığını alır arkadaşlar. Yani ben PK XD'nin de hemen çıktığını düşünmüyorum. Yani PK XD'yi eğer çıkaran her kimse Yani tabii ki de bunu hep birlikte ekip olarak çalışıyorlar ama belki de bir iki kişinin aklına geldi böyle bir şey. Ayrıca Play Kids ve Afterverse birlikte çalışıyorlar arkadaşlar. Yani hangisi hangisiyle işbirliği yaptığını bilmiyorum. Ve yani bunun için gerçekten çok şey gerekiyor. Biz göremiyoruz ama onların yaptığı çok şey var kısacası. Ayrıca yeni kreatör olmuş arkadaşlarımız var. Tabii benden sonra 10 kişi falan kreatör oldu. Ama ben hepsini gerçekten içtenlikle çok tebrik ediyorum. Hepsi çok hak ediyor arkadaşlar. Zaten PKX'de hak etmeyen insanları kreatör yapmaz. Gerçekten şu an belki isim vermemi istemezler ve ben de isim vermiyorum. Gerçekten hepsine çok tebrik ederim. Ben de daha çok çalışıp kreatör olma işine bakacağım. Hak etmeyen kimse kreatör olmaz. Yani bazıları diyor görüyorum. Hiç kreatörlüğü hak etmiyordu şu falan. Arkadaşlar PKX'de dediğim gibi büyük bir şirket. Hak etmeyen insanları yapmazlar. Ben kendimin hak etmediğini değil, daha hazır olmadığımı düşünüyorum. Çünkü hak etmeseydim bence bana bir cevap gelirdi ve diğer hala cevap gelmemiş arkadaşlarıma da gelirdi. Bot basmayan kişiler tabii ki de kreatör olur. Benim bot basmadığım çok açık ortada zaten. İnşallah açıklayıcı olmuşumdur arkadaşlar. Neden kreatör olamadığımı ben de bilmiyorum. Ama söyledim yani, açıkladım. Kreatörlük kötü yöne kullanılmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.